Lay lay lay.
Biraz sanki serinledi ortalık.
Öyle bari.
Ha gerilla, gerilla, gerilla. Çek bunu videoya koy. Şey, face.
Kim gerildi la?
<laughs> Ay kim geldi?
Bak çektiğimi hiç belli olmuyor. Çekiyor mu acaba? Çekiyor muyum?
Kızıl güller açınca Kürdistan dağlarında.
Ha Kurdistan ha burayı s- sana verdim.
Kızıl güller açınca Kürdistan dağlarında.
Ayağı şey edebilirsin burayı.
İsyan ateşi yanar yüksek yaylalarında.
Benim şarkımı söyle.
İsyan ateşi yanar yüksek yaylalarında. Gerillalar savaşı engin topraklarında.
Tamam benim şarkıyı söyle.
Teslimiyete hayır, direnişe davet var. PKK saflarında direnişe savaş.
Lütfen benim videom içine pek katma.
Atacağız. Terörist olacaksınız siz de. Kurtuluşunuz yok.
Çünkü şu an daha mı kaçırılıyor?
Daha çıktık. Aha.
Örgütle sizi buraya şimdi
Türkçe yayın oluyor şu an.
Geril olmak için eğitime geldik buraya.
Özkan.
beni çeksene beni çek.
Özkan şey Memo.
Şimdi arkadaşlar eee, ben bu arkadaşlar birisi Denizli, birisi Yozgatlı, iki tanesi Adıyamanlı. Adıyamanlılar da faşisttir. Bu arkadaşları şimdi buraya getirdim örgütlemeye. Burada eğitim kampı yapacağız.
Seni
Silah eğitimi vereceğim. Siyasi eğitim vereceğim bunlara. Ondan sonra Cudi'ye göndereceğim, Botan'a göndereceğim. Bunlar ne kadar faydalı olurlar bilmiyorum ama orada faydasını göreceğiz yani.
bu gördüğünüz konuşan şahıs PKK'nın bir numaralı ele şeylerinden biridir.
Ele başları.
Kod adı?
Şey, pardon, siz pardon filmini izlediniz mi?
Kod adı Memo olan.
Orada bir adam tutukluyorlar. Diyor ki lan diyor sen hangi partinin elemanısın? Hangi örgütün elemanısın? Diyor ki ya diyor beni alacak örgüte ben gitmem diyor. Yani ben o kadar boş bir insanım demek istiyor.
Ha, akşam habere de flash flash yazarlar.
He. Ya benim başım yine ağrımaya başladı. Yenge ağrı kesiciniz var mı?
Niye söylemedin? Nasip yarım
Moruk senin başında ne var la?
Moruk benim başımda bir boklar var ama.
Başına ne, başına ne koydun la?
Hani bir tane hiç koyun burada yok. Yayla geldi.
Dur dur şurada bahçe var.
Koy, koyun. Hayırdır? Abidin koyun mu keseceğim bize?
Valla olsaydı keserdik tane.
Aha şimdi gel.
Şimdi ben babam ben babam gelirse buraya getireceğim. Gelse var ya hemen koynum beline eller böyle of çıkmıştık ayağa.
Ben onu tek keseriz ama.
Ben bir şarj çekip bokun.
Benim babam tam böyle bizim o köyde adam var ya tam onlara benziyor.
Ben babam bu sene.